Bim'lere Hotwheels geliyor hem de 99 TL. Birazdan güzel avımıza çıkıyoruz arkadaşlar. Bakalım neler bulacağız. Şansımıza F40 çıkacak mı? F40'ı çok istiyorum. İnanılmaz çok istiyorum. Uzun zamandır da BİM avına çıkmamıştım arkadaşlar. Gerçekten keyifli olacak. Şimdi saat 9'a çeyrek var. 15 dakika sonra BİM'ler açılıyor. Ben de hemen hazırlanıp kaskımı falan takayım. Koşturayım, arabaları bulmaya çıkayım. Bakalım neler bulacağız.
Bugün girdiğim 15. BİM. Saat 9.59 arkadaşlar. Tam 9'da başladım. İnanın hepsinde var ama hepsi satılmış. BİM'e bundan dolayı teşekkür ediyoruz. Çünkü bugün hepsini satışa sunmuş. Her mağazada bulunuyor. Yalnız bütün modeller alınmış. Sabahtan alınmış hem de. Dolaşıyoruz. Ferrari'mizi aldık zaten. Bunu da detaylı aktaracağım size. Şimdi yoğunluktan çok çekim yapamıyorum. Her yerde var ama hep seçilmiş.
Ve 2,5 saatlik avın sonucunda şimdi arabalarımıza geçelim, bakalım neler almışız. İnanılmaz bir gündü. Ya bir şeyi söylemem lazım arkadaşlar. İlk mağazaya gittim. Saat tam 9. Kapıda en az 15 kişi var arkadaşlar. Ya dedim inşallah hepsi Hotwheels için gelmemiştir. Malum cuma günü birçok malzeme geldiği için inanın dedim ki inşallah Hotwheels için değil. İçeri girdik hep birlikte. Ya 3'ü 4'ü Hotwheels bölümüne geçti arkadaşlar, o koliden çıkanlara. Bayan hemen fotoğraf çekiyor, birilerine gönderiyor, işte beyefendi eline almış, onları bunları inceliyor. Ya dedim tam elimi attım, koliyi birisi çekti oradan. Ya dedim ne yapıyorsunuz dedim ya, burada hep birlikte bakıyoruz. Görmeden bir model çektim. Ne gelsin? İlk elime attığım model F40. Dedim ki tamam, benim oyunum burada bitti. F40'ı aldık ve hemen diğer mağazalara geçmeye başladım. 22 tane mağaza gezdim ama çok güzeldi ya, motorlar çok keyifli oluyor gerçekten. Şimdi bakalım neler almışız. Çok güzel bir de sürprizim var. Harika oldu, çok iyi oldu. <laughs> Gerçekten uzun zamandır yaptığım en güzel, en verimli av oldu arkadaşlar. Buradan BİM yönetimine sonsuz teşekkürler. Neden derseniz kesinlikle ve kesinlikle tarihinde satışa sunmaları. Tam olarak 22 tane BİM'e gittim arkadaşlar. Bir tanesi hariç hepsinde satıştaydı. Şu güzelliği de oldu bunun aynı anda satılmasının. Kimse ayırt etmemişti. Kimse önceden almamıştı. Tanıdıklarına öncelik sağlamamışlardı. Nereye gittiysem çoğu satılmıştı ve ben bu durumdan oldukça memnunum. Neden? Herkes hakkı kadar, herkes bulunduğu konumda erken gittiği kadar alabilmiş oldu arkadaşlar. İlk gittiğim BİM'de kesinlikle Ferrari F40'a bulmak çok güzeldi. Bir noktaya da değineceğim arkadaşlar.
Çok fazla F40 çıkmış. Nereye gittiysem F40 çalışanlarla muhabbetim esnasında herkesin F40'ı sorduğunu, hatta birkaç gün önceden almak istediklerini söylediler arkadaşlar. BİM yönetimine bundan dolayı teşekkür ediyoruz. Umarım diğerleri de aynı şekilde günü geldiği zaman satışa çıkarma prensibini yakın zamanda edinirler ki bu konuda A101'e de mail attım. Güzel de geri dönüş sağlandı. İşlem yapılacağı söylendi ama bakalım ilerleyen dönemlerde arabalar geldiği zaman sonuç nasıl değişecek? Birinci modelimiz bu görmüş olduğunuz Tatlişko Porsche 911. <laughs> Rengi çok tatlı. Zaten bir pembe furyasıdır gidiyor. Ben oldukça keyif aldım bu arabadan. Çok hoş duruyordu. Hemen dedim pembe pembe hiç ikileme, al gitsin bak yoluna dedim arkadaşlar. Ön farları yine plastikten devamı arkadaşlar. Bunun içini açtığınız zaman bu camla birlikte ön farlarında yapışık olduğunu görüyorsunuz. Güzel bir dekali var. Rengi çok tatlı, çok tatlı bir pembeye sahip. Yine bildiğiniz Porsche, arkasında herhangi bir stop detayı bulunmuyor. Birinci arabamız buydu arkadaşlar ve her zamanki ay koçum benim bak. Oo süper süper bir Porsche. Şimdi bunu soracaksınız. Bunu da sağ olsun Eyüp kardeşimden aldım arkadaşlar. Arka spoilerı yoktu. 3D yazıcıdan bastım. Böyle bir Kyosho'nun M3 GTR arkadaşlar. Gerçekten detayları muazzam. Şöyle gördüğünüz gibi. Fiyatını da bayağı bir uygun aldım bunun. Şuraya ne olmuş? Burada ufak bir leke var. Spoiler eksik olarak aldığım için uyguna denk geldi. Hemen biz 3 boyut yazıcıdan orijinaline çok yakın bir şekilde bastık. Ben biraz abartılı spoilerları seviyorum. Nasıl? Sizin fikrinizi de alayım. Güzel değil mi? Bence de güzel. 500 TL gibi bir rakama gelmiş oldu arkadaşlar. Bayağı da isteyen olmuştu. Bizde kaldı. <laughs> Güzel. Çok iyi gitmiyor ama <laughs> ben sevdim. Hemen bir diğer aracımız Alfa Romeo Giulia. Giulia BİM avını gerçekten özlemişim. Fiyatlar 99 TL'ydi. Bu arada birkaç yerde de bunu açamadık neyse. Birkaç yerde de farklı case'lerden modeller gördüm. Kimse dokunmamıştı onlar arkadaşlar. Olduğu gibi duruyorlardı. Çünkü al sata uygun modeller değillerdi. Alfa'nın rengi çok tatlı. Böyle kırmızı beyazda renklerimizin olması çok güzel bir rastlantı oldu. Çok güzel bir kırmızısı var. Gördüğünüz Alfa Romeo küçük tekerleklere sahip. Yine egzozun çıkışını böyle krom yapmışlar. Krom detayı da güzel. Altı beyaz çok fazla görmeyiz ama araba çok sevimli, çok tatlı bir araba olmuş. Cam renginin böyle mavi olması da bakın şöyle güneş karartması da bulunuyor. Detaylar muazzam. Arka detaylı stop geri lambası sinyal. Tabi sol taraf hafif kaymış ama plakada mevcut arkadaşlar. Öndeki alfa ızgarasını görüyorsunuz. Baya bir keyifli model arkadaşlar. Şurada dört yapraklı yonca mı o acaba? Herhalde yonca. Böyle şans getiren bir araba. Momo.
Cuma'dan sonra tekrar çıktım. Birkaç yere daha bakayım dedim. Birçok yere dolaştım. Yine şöyle şuraya ben haritayı göstereyim. Sivas'ımızın merkezi küçük. Birçok büyük şehrin bir ilçesinden daha küçük bir merkezimiz var. Bayağı bir mahalle dolandım. Yaklaşık 30 kilometre kadar bir yol yapmışım. 22 tane mağaza dolaşmışım. Bunun da rengi çok tatlı. <laughs> Valla yeşili çok sevdim. Honda Civic. Bundan çok vardı. Diğerleri alınmıştı ama bu nedense alınmamıştı. Herhalde çok fazla talep görmeyen bir araba oldu. Böyle renklerin farklı farklı olması çok hoş. Bakın şöyle canlı renkler. Bu case'in renkleri çok güzel. Hoşuma gitti yani. Keyifli. Honda Civic yine arka detaysız. Kenar çok güzel. Bu kasayı çok severim. Çok güzel bir kasa. Tam bir otoban faresi. Yine farlar var. Sinyaller gri ile boyanmış. Değişik bir şekilde. Civic EF modeli. Egzozda bunda herhangi bir kromaj yok. Diğerinde vardı Alfa'da. Gayet güzel, gayet hoş bir model. Sevdiğim modeller. Birkaç arkadaş sormuş. Hani sen de hepsini seviyorsun diye. Sevmediğimi almıyorum. Hoşuma gideni alıyorum. Mesela Lil Roar. Bunu neden aldım? Tahmin edin bakalım. Mini'ye çok benzeyen bir araba. Sanki Mini'nin kopyası gibi. Arada bir böyle fantastik de alıyorum hoşuma giden modelleri. Çok fazla olmamak kaydıyla gerçekten keyifli modeller üretiyorlar. Ben de hoşuma gidenleri gördüğüm zaman mutlu olduğum için tercih ediyorum arkadaşlar. Üf yavrum benim be. Bak aynı Mini, bildiğim Mini. Şurada bir <laughs> havalandırma girişi var ama tuhaf bir havalandırma girişi olmuş. Yani bu döküm biraz dökme demir olmuş. <laughs> Bakın camda da kirlenmiş hissiyat yapılmış arkadaşlar. Yine yüksek sulara da girebilen bir araç. Zaten tekerlerin çamur hissiyatı verilmesinden de anlamak mümkün. Böyle bir güzel araba. Şu detay da güzel. Arkada iki tane de yedek lastiği bulunuyor. Yine üst tarafta da şöyle bir benzin bidonu bulunuyor arkadaşlar. Alınabilir. Neden almasın? Güzel de gidiyor vallahi. Keyifli. Şahane. Ve bu senenin en favori arabası. Evet, Ferrari F40. Benim de en favori arabam. Çok güzel bir arabaya. Bu kalıbını da çok beğendim. Güzel iş çıkarmışlar. Şimdi önümüzdeki aylarda bunun sarısı da gelecek. Ama kırmızı bambaşka. Sarı da güzel ama Ferrari'nin kırmızısı gerçekten çok güzel duruyor. Uğruna bir sürü yer gezdiğim. Ya çok enteresan ya arkadaşlar ya. Adam biz hani bayan şurada duruyor. Şöyle bakıyor birkaç tanesine. Bana da hatta yer verdi sağ olsun. O 3-4 tanesinin resmini çekiyor. Büyük bir ihtimal oğluna gönderiyordu ya da işte alacak kişiye gönderiyordu. Ben de sağdan bakıyorum. Bu taraftan bir tane dayının biri geldi. Elini bir attı kolye. Aldı. Dayı dedim ne yapıyorsun derken ben bir tane aldım içerisinden. Şöyle duruyor kartta. Ondan sonra aldım bir çevirdim F40. Aman dedim sizin <laughs> gerisi sizin olsun. Ben hemen buradan <laughs> sen şurada dur kanka. Sen de göstereceğiz. Dur bakalım. Evet, Ferrari F40'ımız efsane. Çok iyi, çok güzel. Bunun jant değişimini yapacağım ilerleyen günlerde. Yine Instagram hesabından yaparım arkadaşlar. Araba çok güzel ama jantları hoşuma gitmedi. Yalan yok. Eski tip üretilen Hot Wheels'lerin jantı. Tamam, Ferrari'nin de 5 kollu jantı var bu F40 serisinde. Ama ben özellikle farklı bir jant istiyorum. Yine arkasını görüyorsunuz. Stop Sayıları yok. İçerisindeki plastik aksam üzerinde geliyor. Plastik cam, bunlar boyama değil arkadaşlar. Ve içerisine de detay verilmiş. Bakın şöyle hani sanki far gerçekten varmış gibi bir hissiyat var. İçerisinde bir bombelenme var arkadaşlar. Farın hissiyatı hoşuma gitti. Güzel bir araba. Şöyle yakından bakalım. Yanda Ferrari logosu, yine yan camlardaki hafif böyle gördüğünüz gibi pürüzlü yüzeylerde açık kapalı ve gölgeli şekilde bizlere hissiyat verilmiş. Gayet güzel bir model. Darısı herkese. Tekrar edeyim. Her yere gelmiş bundan. Çünkü her sorduğum BİM'de kırmızı satıldı mı deyince F40 mı diye geri bildirimde bulundular. Evet dedim, birçok kişi bulduğunu tahmin ediyorum. Bazı sitelerde, ikinci el satış sitelerinde 500 TL'den satışa da koymuşlar. Göz açıkta. Biz de böyle açıyoruz, arabanın değerini düşürüyoruz. <laughs> Açınca arabanın değeri düşer mi? Bence düşmez. Alsatçı için düşebilir. O beni ilgilendirmez alsatçılar. Biz de satarız kanka. 1000 lira. <laughs> Çok iyi ya, vallahi çok güzel. Yani keyif alıyorum, resmen keyif alıyorum bu arabayı gördüğüm zaman. Çok güzel bir araba ya. 1980'lerin efsanesi. Şunun güzelliğine bak. Yani bunun tasarımcısının gözlerinden öpüyorum. Anlıyorum senin yavrum. <laughs> Bir diğer Ferrari. Of. Ferrari 365. Eski kasa Ferrari. Bu da 70'lerin efsanesi. 1968'de tanıtımı yapılan bir Ferrari arkadaşlar. Hot Wheels'ın Ferrari ile tekrar lisans yenilemesine çok sevindik gerçekten. Sonuçlar da ortada. Ya inanılmaz arkadaşlar, şimdi düşündükçe aklıma geliyor da çok fazla, yani şu 2 sene içerisinde inanılmaz bir artış var Hot Wheels kanadına. Aşırı bir talep var. Herkes alayım, satayım, koleksiyon yapayım derdindeler. Yani inanılmaz, ben şaşırdım. Ciddi söylüyorum, şaşırdım. Tabii ki serinin çok önemi var. Bu kadar fark olması, bu kadar talebin artış göstermesi beni çok şaşırttı arkadaşlar. Her gittiğim mağazada tekrar ediyorum, işte hepsine gelmişti. Sadece bir tanesine gelmemişti. Hepsinde tükenmişti. Kafa modellerinin hepsi gitmişti. 3-4 tane öyle işte şundan kalmıştı, birkaç tane de fantastik kalmış, yani hepsi satılmış. İyi bir sürüm var. Güzel değerlendirilmesi lazım. Ferrari 365 70'lerin efsane otomobillerinden bir tanesi. Yine bunun da farı aynı diğer F40 gibi plastikten arkadaşlar. Üzerindeki stripe çok güzel. Yapıştırma sayılar da hoş göstermiş. Alt egzozu da özellikle çıkarmışlar. Genelde standart olur biliyorsunuz. Ferrari 365. Ferrari'lerle geçen bir BİM oldu. Bu nasıl BİM ya? Bak şimdi. Bak şimdi. <laughs> Evet. Bu sıralar şansımız çok. Bir Chase, bir STH. BİM'e ne kadar teşekkür etsek az. İnsanlar F40'a yoğunlaşmışken önündeki ganimeti göremeyebiliyor. Ne demişler? Super Treasure Hunt. Evet. Bu hafta şahane oldu. Herkesin gönlüne göre olsun arkadaşlar.
Bir adet STH'ımız bize hayırlı uğurlu olsun. Düzeltiyorum. Bir adet daha STH'ımız bize hayırlı uğurlu olsun. Zaten Bugatti EB110 güzel bir modeldir. Ama bunun STH'ını ilk gördüğümde dedim ki gerçekten hoş olmuş. Şimdi bazı STH'ların tekerleri, jantları çok da hoş gözükmeyebiliyor. Arabaya yakışmayabiliyor. Ama bunun bu güzel böyle Diablo'da vardır mor renk arkadaşlar. Diablo moru gibi rengi çok tatlı ve jant gerçekten uymuş. Çok mutluyum ya. Çok çok iyi oldu. Allah'ım hepinizin gönlüne göre versin arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Evet, şu da şöyle dursun. Bak nasıl dursun? Ha böyle dursun. Bu böyle dursun değil mi? <laughs> Bence bu böyle dursun arkadaşlar. Biz şu alandan devam edelim. Şimdi diğer arabalarımıza geçiyoruz arkadaşlar. Ha, şöyle duracak pardon. Şimdi bunu göstermiştik. Şimdi diğer son arabamız. Neyse şunu bitirelim de artık zaten STH'tan sonra da gerek yok diye düşünüyorum değil mi arkadaşlar? Hayırlı olsun. Son aracımız McLaren Speedtail. Vallahi güzel oldu. Çok güzel oldu. Şahane oldu. Bu arada ben bunu açarken kanala abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, sorularınızı sorabilirsiniz istediğiniz gibi ve videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz çok önemli. Yavaş yavaş büyüyoruz. Biraz yavaş büyüyoruz. <laughs> Sivas'tayız. Çok fazla gezeceğimiz yer de yok arkadaşlar. Onun için elimizden geldiğince sağdan soldan, başka şehirden, başka ülkeden alarak koleksiyonumuzu büyütmeye çalışıyoruz. Bir Ankara değiliz, bir İstanbul değiliz. Happy Topu bir tane Toyzz Shop, bir tane Armağan, bir tane de DNR var. Başka da bir şeyimiz yok arkadaşlar. Toptancılar zaten olmuş burada kara borsacı. Bize kolileri bile göstermiyorlar. Kendileri internetten satış yapıyorlar. Onun için diğer şehirlerden daha fazla desteğe ihtiyacım var. Buna da çok görmezseniz sevinirim. McLaren Speedtail, bu da oldukça güzel farklı tasarıma sahip araçlardan bir tanesi. Tasarım olarak benim çok hoşuma gidiyor. Güzel bir araba arkadaşlar. Hızlı kuyruk. Hay yavrum hey. <laughs> Ya şu STH çok güzel ya. Bütün günün stresini aldı. 32 kilometre yol kat ettim. Değdi mi? Kesinlikle değdi arkadaşlar. Gördüğünüz ya bugün şahane. Şahane, çok güzel. Tekrar edeyim, akşam da gittiğimde hiçbir yerde böyle 5-6 tane BİM'e daha gittim. Hiçbir yerde bir tane bile model kalmamıştı. Hepsi satılmıştı. Ha bu şansımız da nereden kaynaklı biliyorsunuz? Tabii ki okulları, kurban olduğumun okulları <laughs> açık olmasından kaynaklı öğrencilerden bize kalmış oldu. Çok iyi oldu. <laughs> Öğrenciler, buradan hepinizi öpüyorum. Sizlere başarılı, güzel bir eğitim hayatı diliyorum. Allah işinizi rast getirsin. Siz dolaşmayın, biz dolaşalım. <laughs> Çok iyi. Keyfimiz yerinde ders herkes arkadaşlar. Yüzünüzden tebessüm, gülücük, kalbinizden mutluluk eksik olmasın. Kendinize çok iyi bakın. Desteklerinizi eksik etmeyin. Şunu da şöyle millet altın takar. Kolye, ben de bunu takıp gezeceğim. Dur hele bir dur. Kartonete zarar vermeden takak da lan takılsana oğlum. Böyle gezeceğim arkadaşlar. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Destekleriniz çok önemli. <laughs> Ben de şundan gideyim. <laughs>